on tane hocadan sadece İsmail Kartal dönemi dışında performans, tam anlamıyla performans aldığınız bir dönem hatırlıyor musunuz? O zaman demek ki bir sorun var bu adamda.
Bence var.
Yani bu yani bu
İstediği kadar şu anda yani taraftarın büyük kitlesi İrfan Can diye bağırıp dursunlar. Fakat bazı gerçekler var ki bazen göz ardı ediliyor.
aynen öyle.
Duygular ön plana geçiyor. İrfancan Kahveci kadro dışı kalmış. Bir sebebi var mı? Bana göre var.
Tabii.
Onu açıklayacak kişi ben değilim. Ya kardeşim bu kadar kendini beğenme. Bak burası Fenerbahçe.
Abi bizim Türklerimiz Alex, hepsi kendini Alex ilan ediyor. O yüzden dolayı sonuç bu zaten.
Yani koskoca Fenerbahçe İrfancan Kahveci'nin keyfiyle mi hareket edecek? Bana göre alınan kararları destekliyorum. Ne kadar somut bilgiler yok ise de.
Reto Ziegler hatırlarsınız. Ben bir dünya yıldızı hiçbir zaman olamadım. yirmi beş yaşımdan sonra hayatımdaki en büyük erdemi yaşadım. Fenerbahçeli oldum. Yıldız budur abi.
Berkan Kutlu'nun aldığı maç sayısı daha çok bunlardan. Karagümrük maçında gol atmasa bir şampiyonluk. O çalındığı sezon şampiyonluğu. Bunların bir tane de golü yok. Ama.